Bakmak istiyorum. Sadece bir şeye bakmak istiyorum. 4 Ocak 2024'te yaptım. Ben kaçta yapmışım? Evet, ben bunu kaçta yapmışım? 25 Aralık 2023. Arkadaşlar bu çocuk benden çalmış. İzleyelim. Benden çalmış arkadaşlar. Harbi benden çalmış.
Uğraşangiller zorlu bulaşıklar için yoğun programı seçtiler.
He, bu arada şey varmış. Canlı yayını varmış.
Pratikgillerse kısa programa geçtiler.
500 like gelir mi?
Fairy Platinum Plus suyla temas ettiği anda aktifleşerek zorlu yağları hızlıca yok eder.
Tabii ki de gelir abi. İzlek mi ya? <laughs> Ya şimdi izlek mi ya?
Kusursuz temizlik sağlar. Siz de kısa programa geçin. Her pakette 165 liraya varan elektrik tasarrufu elde edin.
Bir saniye. Evet arkadaşlar. Ben canlı yayına neden denk geldim şimdi onu ben de bilmiyorum. Bir saniye lan. Onur Bilge canlı yayın var mı? Onur Bilge canlı yayın yok be. Ama şey yapsaydık. <coughs> Neyse o çocuğu şimdi göreceğiz. O çocuk harbi benden çalmış abi. Şimdi izliyoruz. Oğlum bir çalma lan benden. Oğlum. <coughs> Lan ne çalıyorsun videomu oğlum ya?
Kanepede uyumuşum ya.
Vallahi benden çalmış bu arkadaşlar. Yani benden çalmış. Yani oğlum ya çalma la.
Ya. Tövbe.
Yani bu adam benden video çalmış. Yani video fikrimi çalmış yani. Bir şey demiyorum.